Minimum altı saatlik bir otobüs yolculuğunda son mola bitiminden yaklaşık on dakika sonra ani bastıran gaz sancısı tarzında karın ağrısı ve burultu hissettiniz. Hafiften de cırcır gibi bir durum mevcut. Bu durumu nasıl yönetirdiniz? Bir kere bak ben size bir şey söyleyeyim. İşte erkeği bu bitiriyor.
En sevdiğim sorulardan biri bu oldu.
Erkeği bu bitiriyor. Erkeği ne bitirir biliyor musun? Erkek utangaç bir hayvandır. Şimdi gidip şunu demeyi kendine yakıştıramaz. Abi midem rahatsız. İlk benzinliğe girebilir miyiz? Bir tuvalete gireyim. Çünkü der ki lan mola daha yeni bitti ya demeyeyim. Ayıp olur bilmem ne. Ve donuna sıçar abi erkek. Kadın
<chuckles> Aykırı adam olmayayım.
kadın söyler biliyor musun? Tak diye gider der ki ya şoför bey ben sıkıştım. Biliyorum molada geçtik ama şimdi bastırdı. Tutamayacağım. Mesanem patlayacak. Bir ilk benzinliğe girer misiniz der kadın. Erkek altına sıçar abi. Erkeğin beyninin içindeki bu saçma düşünceler, ayıp olur ya şoföre bilmem. Lan ayıp olur şoföre dediğin adamın arabasına sıçsan ayıp olur. <laughs> Aslında bakarsan yani. Adam,